Bugün ilkini düzenleyeceğimiz
Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir.
Bugün Badem Çiçeği Festivalimizin ilkini düzenlemekteyiz. İnşallah bundan sonra her yıl geleneksel hale getirip çiçek açtığı dönemlerde biz Akdamar Adası'nda olacağız. Burada halaylar çekmek, Dostluğumuzu, kardeşliğimizi pekiştirmek, doğamıza sahip çıkmak için el ele vereceğimiz bir festivalimiz daha oldu. İnşallah sürekli hale getireceğiz. Onun için festival kapsamında da Bahar Van'da daha güzel ve bütün komşu illerden, Türkiye'nin dört bir yanından ve uluslararası arenadan insanları Van'a davet ediyoruz. Van'ın her mevsimi ayrı güzel ama baharı gerçekten bir bambaşka güzel. Onun için çiçek sezonunda herkesi Van'a bekliyoruz. Van kahvaltısına bekliyoruz. Ben Vanlı gençlerimizi de doğamıza sımsıkı sahip çıkmamız, doğamızı kirletmeme adına hepimizin duyarlı davranması lazım ve çevremizin de duyarlı olması için uyarmamız gerekiyor. Bu bilinci yükseltmemiz gerekiyor. Hem tarihi kültürümüze sahip çıkmamız lazım, tarihi mirasımıza sahip çıkmamız, hem Van Deniz'in masmavi kalması, buradaki çiçeklerin hep açması için çaba göstermemiz, aynı zamanda bu bölgedeki yaşayan çocuklarımızın da hayallerinin bu çiçekler gibi açması ve o açan hayallerin meyveye dönüşmesi, gerçekleşmesi için hep birlikte el ele vereceğiz. Van'dan bütün dünyaya sevgiyi egemen kılmak için çaba içinde, gayret içinde olacağız.
Çağlı. Çağlı.
Van Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği festivalden dolayı çok teşekkür ederiz. Bu Akdamar Adası'nı görmeyi, milleti tavsiye etmeyi bekliyoruz.
Ben çok güzel buldum. Daha önce hiç gelmedim zaten buraya. O da festivale nasip oldu. Ama genel olarak güzel.
Festivali güzel buldum. Hani eğlenceli, gezilip görülecek yerler. Hani eğlenceli şeyler, aktiviteler falan da yapılıyor. Beğendim.